Evet gençler, çok kolay bir integral sorusu. Tek bilmeniz gereken, şöyle bir grafik verdiğinde şu arada kalan mavi bölge, A ile B arasındaki mavi bölge bu fonksiyonun integraline karşılık gelmiş oluyor. Yani soruda size bakın şöyle bir fonksiyon vermiş, bir şeyler vermiş, çok karmaşık gözüküyor. İşte sıfırdan dörde kadar fx dx eşittir sekiz dediği, yani şu fx fonksiyonunun şu taramış olduğum kırmızı bölgesinin sıfırdan dörde kadar alanının sekize karşılık geldiğini söylüyor. Ondan sonra bakın işte şu dörtten altıya kadar fx dx de, yani şu fx fonksiyonunun şu mavi bölgesi de arkadaşlar işte üçe karşılık geliyormuş. İntegral buna karşılık gelmiş oluyor. E, gerisi artık üçgenin alanını vesaire bulup o taralı bölgelerin alanlarını bulacaksınız arkadaşlar. Bizden taralı bölgenin alanını istiyor. Taralı bölge burasıydı. Tamamının sekiz olduğunu unutmayın. E, tamamı sekiz ise gerisi çok kolay da zaten. Tamamı sekiz. Bakın şuradan şurayı iki bulduğunuzda şu üçgenin alanını e, dört buluyorsunuz. Şu alan dört. Sonra şu yamuğun alanını bulursunuz arkadaşlar. Size güveniyorum. Bakın altıdan şurası üç alıyor. E, alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikiden şu yamuğun alanı beş. beş eksi üçten de şurası iki oluyor. dört, iki daha altı. Bakın benim bu soruları yayınlamaktaki amacım, yani bir öğrenci bu soruyu çözüp de işte bir puan daha kendini yükseltirse, işte iyi bir e, hemşire, herhangi bir yerde ne bileyim işte illa doktor olması, mühendis olması şart değil. Yani bu puanla bir öğrenci bir fark oluşturuyorsa bu bana yeter arkadaşlar. Yani yoksa çok e, yüksek hedeflerim yok. E, zaten işte kanalıma abone olun gibi şeylere de gerek yok. Bu tip videolarda artık çok büyük şirketler çok büyük imkanlarla bu işi yapıyor. Benim tek amacım bir öğrenciye bile faydalı olduysam ne mutlu. Amacım her konunun çok zor olduğu algısını yıkmak. Bazı sorular çok kolay arkadaşlar. Yani integral tabii ki ağır bir konu, yani integral yani boş bir konu değil ama bu konuyla alakalı mutlaka çözebileceğiniz sorular karşınıza çıkar. Konuları büsbütün kafanızdan silmeyin gençler.